Merhaba hanımlar, Deren'in İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımızı yeni açıyoruz. Şu an zürafa ile başlıyoruz. Ama diğer çekeceğim videolarda size mevlüt örtüleri, tesbih uçları, oda takımları, sehpa örtüleri, iğne oyasına dair her ne varsa hepsini tek tek videolarımda çekip paylaşacağım. Bu ilk videomuz. Onun için zürafa ile başlamak istedim. Desteklerinizi bekliyorum. Ve şu an başlayalım. Yapmak isteyen herkese de kolay gelsin. Şu şekilde ben bir tülbent parçası kullandım. Görünümü daha net ve düzgün olacağını düşündüğüm için beyaz kullanıyorum. Aynı şekilde renkli bir ip kullandım. Daha ayrıntılı görülebilsin diye. Normalde başörtülerimizin renginde ip kullanıyoruz zürafa yaparken. İğnem iğne oyası iğnesi. Ama evde dikiş iğnelerinizden de kullanabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Şu an başlıyoruz. Siz yazmanın üzerine başlarsanız yazmalarınızın e, düz kesilmiş olduğundan emin olduktan sonra başlayabiliriz. Herkese kolay gelsin diyorum. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlıyoruz. İlk başta şu şekilde çok ince ve zarif olmasına dikkat edeceğimiz için sıkı ve ince bir şekilde kıvırdık başörtümüzü. Şu şekilde ipimizin ucunu alıyoruz. Şu şekilde başört e, iğnenin üstünde olacak tekli ipimiz. Çiftli ipimizi altından geçiriyoruz ve sıkıştırıyoruz. Bu ilk düğümümüz. Şu şekilde ipimizin fazlalığını keselim. Ben sağdan sola doğru yaptığım için sol elimle kıvırıyorum. Sağdan sola yapılırsa da sağ elimizle kıvıracağız.
Şu şekilde yanından iğnemizi sokuyoruz. Tekli ipimiz üstünde, çiftli ipimizi altından alıp iğnemizi çekiyoruz ve sıkıştırıyoruz. Sıkı olmasına özen gösterelim. Ne kadar sıkı olursa zürafalarımız o kadar dik durur. Tekrar aynı şekilde şöyle kıvırarak iğnemizi sokuyoruz. Tekli olan ipimiz üstten, çiftli olan ipimiz alttan geçirip çekiyoruz ve sıkıştırıyoruz. Aynı şekilde iğnemizi sokup tekli ip üstten, çiftli ip alttan çekiyoruz ve sıkıştırıyoruz. Şöyle makasımız. Yanından tekli ipimiz üstten, çiftli ipimiz alttan. Dediğim gibi iğne oyasında şu şekilde sıkıştırmak çok önemli. Ne kadar sıkı olursa o kadar düzgün olacaktır.
Ben bunu biraz ilerletip daha net görünmesi açısından tekrar geliyorum. Evet, bu şekilde devam ediyoruz. Bu biraz seyrek, çok da seyrek değil, çok da sık değil. Yazmalarda bu şekilde tercih ediyorum. Çünkü her modele çok sık olan gitmiyor ya da çok seyrek olan gitmiyor. Bu tam ikisinin ortası. Tabii bunu daha sık yapabilirsiniz. Yapacağımız modele göre değişir bu. Bu şekilde. Şu şekilde netleyeyim ben size. Gelecekteki videolarımızda görüşmek üzere. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. İyi günler.